Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli halkımız ve basın mensupları, 496. hafta basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bu basın açıklamamızda gündemde olan iç güvenlik reformu paketiyle ilgili olarak görüşlerimizi açıklayacağız. İnsan Hakları Derneği olarak elbette ki özgürlüklerden yanayız. Fakat bu özgürlükler başkalarının özgürlüğünü engellememelidir. Kobani bahanesiyle son günlerde çıkartılan olayların bir tepki hareketi olduğuna inanmıyoruz. Bu sistemli bir isyan provasıdır. Dış güçler Türkiye'de gerek güdümlerini alamadıkları iktidarı seçim öncesi yıpratmak, gerekse Büyük İsrail projesi çerçevesinde Güneydoğu'yu boşaltmak için planlarını tekrardan sahneye koymuşlardır. Kobani bahanesiyle suni olarak çıkartılan olayların Kürt sorunuyla hiçbir ilgisi olmayıp İsrail taşeronu terör çetesinin katlettiği 45 kişinin tamamına yakını Kürttür. Bu olaylardan sonra Güneydoğu'dan batıya yine bir göç dalgası başlamıştır. Anlaşılan o ki terör örgütü Büyük İsrail'in sınırları içinde kalan başta Diyarbakır, Urfa ve Güneydoğu bölgelerinde huzursuzluk çıkartıp Müslüman halktan tamamen arındırarak İsrail'e anahtar teslimi boş olarak teslim etmek istiyor. Savaştan kaçan 2 milyon insan da Mezopotamya bölgesini boşaltmıştır. Bunlar da Türkiye'nin batısına doğru göçlerini sürdürmektedir. Savaşta Suriye'den 250 bin, Irak'ta 1 milyon insan ölmüştür. Tevrat'ta vaat edilmiş topraklar olarak geçen bölge Büyük İsrail için boşaltılmaktadır. Hedefleri terör eylemleriyle Müslümanlardan arındırılmış bir Güneydoğu ve Mezopotamya bölgesidir. İsrail taşeronu örgütün çıkarttığı olaylardan sonra gündeme gelen iç güvenlik reformu paketini destekliyoruz. Efkan Ala'nın orantılı güç kullanılmalı ifadesini de destekliyoruz. Özellikle Güneydoğu'da terör çeteleri Müslüman Kürt halkına zulmediyorsa, halkı canından bezdiriyorsa güvenlik kuvvetlerinin elini kolunu bağlayan engeller kaldırılmalı, hatta olaylara anında ve orantısız bir şekilde müdahale edilmelidir. Keşke olaylara orantısız müdahale edilseydi de 45 kişi ölmeseydi. Bu ülkede hiç kimsenin Kobani gibi ne halkın ne de Kürt halkının büyük çoğunluğunu ilgilendirmeyen Kürt faşistlerinden başkasının gündeminde olmayan sudan bahanelerle ülkenin huzurunu kaçırmaya hakkı yoktur. Vandallık yapıp halkın canına, malına kasteden mafya çetesi gibi halka baskı altına alan İsrail maşalarına karşı orantısız güç kullanıp bölge insanlarına zarar vermesine engel olunmalıdır. İçişleri Bakanı Efkan Ala'nın sözü doğru hatta noksandır. Bu sözlerin aleyhinde kim konuşur? Bu olaylarda zarar görmemiş olanlar, ateş düştüğü yeri yakar. Kendi yakınları da bu olaylarda vandal çeteler tarafından katledilseydi, karşı çıkanların böyle konuşabileceklerini hiç sanmıyoruz. Kurban Bayramı'nın 4. gününde kurban eti dağıtımına gelen Yasin Börü, Hasan Gököz, Yusuf Er ve Hüseyin Dakak terör örgütü tarafından vahşice başı ezilip şehit edilmiştir. Berkin Elvan borazancılarının bir tanesinden Yasin Börü için ses çıkmamıştır. Bölgedeki Müslüman halkı kaçırtarak efendileri İsrail'e Müslümanlardan arındırılmış bir Güneydoğu teslim etti. Planlayanlar iyi bilsinler ki bu ülkede bir tane değil, şehadete hazır milyonlarca Yasin var. Bu bölge Müslümanlarındır. İsrail taşeronu teröristlere bu toprakları Büyük İsrail'e peşkeş çekmesine müsaade etmeyecek milyonlar bu uğurda şehadete hazırdır. İmralı'nın çağrıları, olayları çıkartanların umurunda olmamıştır. HDP taraftarları sokaklara davet ederek barışa değil savaşa hizmet etmektedir. Bu olaylar göstermiştir ki İmralı'nın barış süresine ne hiçbir etkisi yoktur. HDP ise barışa değil savaşa hizmet etmektedir. O zaman sormak gerekiyor. Hepimizin istediği barış sürecine hiçbir faydası olmayan bu kişi ve yapıyı hükümet neden muhatap oluyor? Öcalan'la tüm görüşmeler kesilmeli, normal mahkum statüsü uygulanmalı ve Müslüman Kürt halkıyla ilgisi olmayan HDP barış sürecince muhatap alınmaya son verilmelidir. Orak çekişli İsrail taşeronu bu yapının Müslüman Kürt halkını temsil etmesi de söz konusu değildir. Kobani bahane edilerek çıkarttıkları olaylarda Kur'an-ı Kerimleri, Kur'an kurslarını, camileri ateşe veren bu yapıya bağlı teröristler, bunlar barış diliyle değil ancak anladıkları dilden konuşulur. Barış adına gösterilen müsamahalarla yol kesmeden susmak bölge halkında devlete karşı bir güvensizlik oluşturmuştur. Yeni çıkan yasayla Müslüman Kürt halkına kan kusturan İsrail taşeronu bu çeteyle daha etkili bir şekilde mücadele edilmelidir. Ne yazık ki bunlarla mücadele etmek yerine Hüdapar üyelerine yapılan baskınlar halkımızda şaşkınlık ve üzüntü yaratmıştır. Devlet mağdurla değil zalimle uğraşmalıdır.
Yeni yapılacak reformla halkın seçtiği hükümeti ve TBMM'yi ortadan kaldırmaya yönelik girişimlerin katalog suçlar kapsamına alınmasını destekliyoruz. Buna en çok tepki verenler değişik darbe girişimleriyle halkın seçtiği iktidarı yıkmaya çalışanlardır. Darbe dönemi artık kapanmıştır. Hangi kesimden ve ne yöntemle gelirse gelsin darbecileri cezalandıracak her türlü değişikliğin sonuna kadar arkasında olacağız. Basın açıklamamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.